Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Güzel'e sözümü tuttum arkadaşlar. Bu seriden sonra Survival Games'in geleceğine söz verdim ve Survival Games çekiyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu video 4 dakika gelirse hem sözümü tutmuş oldum. Size emeğimin karşılığını vermek için de kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bir video şöyle bir 4-5 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi başlayalım bakalım kaç dakika kalmış. Bir dakika, tamam. Şu adam bu arada gerizekalı çıktı. Bu arada arkadaşlar kostümü geçtirelim artık, bu olacak. Şimdi kostümün linkini de aşağı açıklamada bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar direkt ortadaki chest'i açacağız. Ve oradan şuraya direkt şuraya ya da şuraya gideceğiz. Şimdi hemen bir başlasın. Bakalım, umarım video kasmıyordur. Text pack'i kaldırdım. Çünkü video kasıyor. Ben de kasmaması için kaldırdım yani. Şimdi bakayım. 30 dakika. Hemen başlasın da bir girelim. Şimdi arkadaşlar daha fazla böyle serilerin gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmanız ve like atmanız yeterli arkadaşlar. Direkt şöyle gidelim. Şu chest'i açmadım ama ben bunu açacağım. Şimdi şunu alırsak şunu alalım. Demir de alalım. Tamam, bizim için çok güzel bir başlangıç oldu. Şimdi hemen kaçalım arkadaşlar. Umarım tuzakları falan düşmeden sağ salim gideriz. Şuraya gitmek istiyorum. İlk öncelikle inşallah tuzak muzak yoktur ve buralarda chest olacak. Hayır, inşallah tuzak değil. Arkamızdan gelen bir adam var mı? Onu da bakacağım. Yok, gelmiyor. Bayağı süper süper. Aç abi şunu, şunu da al. Şu havuçları al abi. Abi bırak da uyuz oldum abi. Gelmeyin, ben şunu açayım. Heh, tamam, şimdi gelin. Şimdi arkadaşlar demir set olduk. Çok güzel oldu bizim için. Şimdi ortadaki hayvan hayvan herifleri bir öldürelim. Oğlum gelin oğlum siz buraya gel lan. Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşlar adamı rekt yaptık şu anda. Gel oğlum buraya. Hop kestik abi. Şu, süper. Şimdi <coughs> ağzıma bir şey girdi bu arada. Ne girdi? Şunu da alalım, bir boşa gitmesin yani. Kalsın adam. Bir dakika. Arkadaşlar ara sıra böyle laglar oluyor. Şimdi bir tane adam var arkadaşlar. O da bize mal mal vuruyor yani. Ben onu göremedim sürece. Bir de gel aga, gel aga, gel aga, sen şunu al, sen şunu al. Görünmez adam gitsin de. Şöyle arkadaşlar yemeğimizi yiyelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen kaybolalım şimdi.
Burada iyi bir saklandık yani şimdi. Kaçalım, ilerideki adamları öldürelim. Çünkü adam pek zor olacak ve şu troll havayısı, gel oğlum buraya. Oğlum sen kimsin oğlum oğlum oğlum. Oğlum sen kim? Oğlum oğlum kes kes arkadaşlar. Arkadaşlar alamadık. Yemek yiyeceğim. Bu arkadaşımız şöyle bir rekt. Hadi öldük ya. Neyse. Bir map'e daha girelim. Şimdi en azından bayağı bir kişi öldürdük şimdi. Başlangıç aynen yok abi. Uyuz oldum ya. Şöyle bir girelim, inşallah geri yapmaz. Geri atma atma atma. İşte bu böyle fake yersiniz. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan bir Aqua Shorts girelim. O kitim buymuş. Süper. Kitim demir kılıç ve tam da girdik arkadaşlar ya. Şimdi hemen chest bulalım o zaman. Setimizi falan düzelim. Şimdi şöyle gidelim gidelim gidelim. Şimdi abi bize chest çıkmaz mı ya? Lanet olsun. Bir çıkmadı mı? Bir chest. Chest çıkmadı abi. Uyuz oldum abi. Hadi. Hadi çıksın çıksın ne olur. Çıkmadı ve şurada bir tane var. Galiba aynen var. Ama yok. Aha, varmış. Aç. Oh, setimiz oldu, pastamız falan. Gelin abi şunu. Şimdi ortaya gireyim. Şunu bir öldürmek istiyorum arkadaşlar. Oğlum sen bak vurma bence. <laughs> Adam tek yedi. Abi çok güzel abi. Bir dakika abi. Oğlum gelin lan ya. Ana TNT'm var, yaşasın. Patlasın orada. Abi. Şimdi bir dakika. Arkamda falan adam yoktur inşallah. Tamam bismillah, bir dakika setime bakayım. Şunu giy. Şunu giy, tamam. Allahu Akbar. Oğlum sen kimsin oğlum oğlum oğlum. Oğlum arkadaşlar adama biz en çok vurduk. Yani şimdi arkadaşlar adam demir set olduğu için hava atıyor. Oğlum sen kimsin? Bende demir chest plate var lan. Bende demir chest plate var, bir dakika. Alabilir miyiz? Aldık arkadaşlar, hemen pasımızı yiyelim. Adamlar gelip bizi bok yani edebilir. Ya ya. Arkadaşlar kurtulduk.
Şunun eşyalarını alalım. Demir set olduk. Şunu çöplerimi atmak istiyorum. Diamond baltayı bizim için daha iyi olur. Ve arkadaşlar en geçtiğimiz an burası mıydı be? Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir kılıç yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Ama şunu şöyle bir koyalım da. Tamam. Şimdi kaç diyemiz var? 2. Ben şuna büyü bassam mı ya? Aynen basayım basayım. Şimdi hemen abi hayır hayır. Ver büyü, ver büyü. Abi. Genomsiz. Adam göremiyorum şu anda ama bir iyi oldu yani böyle. Şimdi bak setimize. Kafalımız yok. Kafamızı hemen giyelim. Arkadaşlar tam seti. Şimdi adamları kolayca bir şekilde alırız. Şimdi şöyle bir abi bir dakika çıkmıyor, o yüzden alalım. Arkadaşlar böyle ara sıra lag olabiliyor yani bazı bazı adamları göremiyorsunuz. Şimdi bakalım şunu almışlar mı? Bence şuraya bir çöplerimizi koysak. Aynen. Şöyle bir çöplerimizi koyalım. Chest plate, demir kılıç falan bize gerekmiyor. Taş kılıç. Ama pusula da gerekmiyor bu arada, taş kılıç falan. Abi tamam, şimdi envanter düzenimizi de yapalım. Şimdi bir dakika yemek alalım. Şuraya da pasta. Şurada herhalde bir şey yok. Şimdi F5 başladı. F5 neydi ya? Savurmaydı galiba. Aynen savurma. Şimdi arkadaşlar şuradaki chest'e de bakalım. Adam kesmeyi çalışacak arkadaşlar. Ve kazandık. GG abi. GG. Şöyle bir GG yazacağım. GG yazalım da puan gelsin. Abi. GG. Atalım. Tamam. GG'miz yazdı. Bakayım gitmiş mi? GG. Aynen. Şimdi çok güzel arkadaşlar kazanmamız. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kaç like gelsin biliyorsunuz mu? Bu video 4 like gelsin. Dediğimiz gibi 12 abone olduk. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi bu video şöyle bir 4 like gelsin aynen. 4 like gelsin. O zaman arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.